Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Uzman, X R P'nin olumlu haberlere rağmen neden yükselmediğini açıkladı, bir sonraki koşuyu tetikleyebilecek şeyi belirledi. Bir topluluk uzmanı, X R P'nin son dönemdeki olumlu gelişmelere rağmen neden pek hareket etmediğini açıklayarak, bir sonraki yükselişi neyin tetikleyebileceğini belirledi. X R P ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki X R P haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. X R P, Ripple haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. X R P ve daha geniş X R P Ledger, X R P L ekosistemi son zamanlarda çok sayıda olumlu gelişme gördü. Yeni Ripple ortaklıklarından X R P borsa yatırım fonları, E T F'ler, üzerindeki ilerlemeye kadar, yükseliş haberleri bol miktardaydı. Örneğin, Amerika Birleşik Devletleri S E C, Grayscale X R P E T F ve Canary Capital, WisdomTree ve CoinShares'ın olası ürünleri de dahil olmak üzere birden fazla X R P E T F'si için başvuruları kabul etti. Ayrıca X R P'nin Amerika Birleşik Devletleri Stratejik Rezervine dahil edilme potansiyeli hakkında tartışmalar ortaya çıktı. Ancak X R P'nin fiyatı durgun kaldı. Şu anda iki virgül kırk sekiz dolardan işlem görüyor ve son yirmi dört saatte yüzde iki virgül seksen üç düştü. Topluluk yorumcusu Gen A, yakın zamanda yaptığı bir yorumda X R P'nin fiyat durgunluğunun arkasındaki olası nedenleri tartıştı. Daha geniş pazar endişeleri. Öncelikle, daha geniş kripto piyasasının X R P'nin fiyatı üzerindeki etkisini vurguladı. Bitcoin'in hakimiyetinin önemli bir rol oynadığını açıkladı. Bitcoin yatay hareket ettiğinde veya düştüğünde, X R P gibi altcoin'ler yukarı yönlü ivme kazanmakta zorlanır. Şu anda B T C, yüz bin doların altındaki ayılarla mücadele etmeye devam ediyor. Ayrıca Başkan Trump'ın ithalata uyguladığı gümrük vergilerinin yanı sıra enflasyon endişeleri, yüksek faiz oranları ve kurumsal likidite kısıtlamaları gibi makroekonomik faktörler X R P'de dahil olmak üzere tüm kripto para piyasasını etkilemeye devam ediyor. Ayrıca Gen A, kurumsal yatırımcıların şu anda net düzenleyici duruşa sahip varlıkları tercih ettiğini öne sürdü. Birçoğu, daha fazla yasal kesinlik görene kadar X R P'ye büyük yatırımlar yapmaktan çekiniyor. X R P'nin benzersiz faydasına rağmen, hala genel kripto piyasası eğilimlerini takip ettiğini belirtti. Düzenleyici belirsizlik X R P'yi geride tutuyor. Gen A'ya göre, X R P'nin fiyatını etkileyen en büyük faktörlerden biri Ripple ile Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu, S E C arasındaki devam eden davadır. Ripple için bazı olumlu kararlar alınmış olsa da, dava henüz tam olarak çözülmüş değil. Gen A, federal bir yargıcın Temmuz iki bin yirmi üçte tokenin bir menkul kıymet olmadığını teyit etmesine rağmen, X R P'nin bir menkul kıymet olarak sınıflandırılmasıyla ilgili belirsizlik nedeniyle kurumsal yatırımcıların temkinli kalmaya devam ettiğini belirtti. Sadece davanın tam olarak çözülmesi, X R P üzerindeki yasal bulutu tamamen kaldırabilir.
Bağlam olarak, yeni S E C liderliği Coinbase'e karşı açtığı davayı düşürdü, Binance'e karşı açtığı davayı askıya aldı ve N F T platformu OpenSea'daki soruşturmaları düşürdü. Ancak Ripple davasını henüz düşürmedi. Birçok kişi bunun, Ripple davasının daha karmaşık olması ve temyiz aşamasına ulaşması nedeniyle olduğuna inanıyor. X R P arzı ve likidite yapısı. Topluluk uzmanı ayrıca X R P'nin büyük dolaşımdaki arzının fiyat hareketini de etkilediğini öne sürdü. Ripple'ın toplam arzın önemli bir bölümünü kontrol ettiğini ve emanet fonları periyodik olarak serbest bıraktığını belirtti. Gen A'ya göre bu sürümler piyasa arzını artırabilir ve fiyat artışını sınırlayabilir. Ancak firmanın en fazla iki yüz milyon X R P yayınladığını ve bunun genel piyasa hacmiyle karşılaştırıldığında nispeten küçük olduğunu belirtmek önemlidir. Analist ayrıca piyasa yapıcıların talebi absorbe etme eğiliminde olduğunu ve bunun da hızlı fiyat artışlarını engellediğini vurguladı. Bu arada bazı yatırımcılar balinaların daha düşük fiyatlarda X R P biriktirdiğini ve önemli bir katalizör ortaya çıkana kadar aralıkta tuttuğunu düşünüyor. Ancak bu hala spekülatif ve doğrulanmamış bir durum. Benimsemenin fiyata yansıtılması zaman alır. Özellikle birçok spekülatif kripto varlığının aksine, X R P gerçek dünya finansal sistemlerine kademeli olarak entegre oluyor. Bankalar ve ödeme sağlayıcıları tokene göz dikiyor, ancak Gen A bu sürecin zaman aldığını belirtti. Ayrıca Ripple ödemeleri çözümü de genişliyor, ancak işlem hacimleri henüz fiyatı önemli ölçüde etkileyecek kadar yüksek olmayabilir. Kripto piyasaları büyük ölçüde spekülasyon tarafından yönlendirilmeye devam ederken, X R P'nin benimseme odaklı yaklaşımı kısa vadeli tüccarlardan ziyade uzun vadeli yatırımcıları çekiyor. Gen A, X R P'nin temellerinin güçlü olmasına rağmen, piyasanın henüz potansiyelini tam olarak fiyatlamadığını öne sürdü. Özellikle kurumsal ortaklıklar ve finansal entegrasyonların önemli fiyat hareketlerine dönüşmesi için daha fazla zamana ihtiyacı var. Piyasa manipülasyonu üzerine spekülasyon. Bu arada X R P topluluğundaki bir diğer teori, büyük yatırımcıların birikim yaparken fiyatı kasıtlı olarak baskı altında tuttuğudur. Gen A, bazılarının balinaların ve kurumların büyük düzenleyici netlik veya E T F onayları öncesinde fiyatları aşağıda tuttuğuna inandığını belirtti. Piyasa yapıcılar ve likidite sağlayıcıları da fiyat istikrarını korumak için satın alma baskısını kontrol ediyor olabilir. Eğer doğruysa, bu kurumsal talep arttığında gecikmeli ancak önemli bir fiyat kırılmasının meydana gelebileceği anlamına gelebilir.
Ancak bu iddialar somut kanıt olmadan spekülasyon olarak kalmaya devam ediyor. X R P'de bir sonraki yükselişi ne tetikleyebilir? Mevcut durgunluğuna rağmen, Gen A, X R P bir sonraki büyük rallisine itebilecek birkaç potansiyel katalizörü özetledi. İlk olarak, Ripple davasında bir anlaşmanın kurumsal yatırımcıları çekmek için gerekli düzenleyici netliği sağlayabileceğini belirtti. Ayrıca Bitcoin E T F'leri gibi Gen A, bir X R P E T F'sinin büyük kurumsal girişleri yönlendirebileceğini belirtti. Bunun yanı sıra Bitcoin bu konsolidasyon aşamasından çıktığında, X R P fiyatının artan bir ivmeyle takip edebileceğini vurguladı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.